Şimdi konuğumuz Hasel Satış Müdürü Doktor Mustafa Çağa. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle nasılsınız ve nasıl geçiyor fuar?
Çok güzel geçiyor. İlk gün birazcık başlangıçta hava soğuktu. İzmir en soğuk kış dönemini geçiriyor galiba. Biraz soğuktu ama güneşi görünce herkes <laughs> biraz daha rahatladı. Fuarın içi çok güzel. Bu arada da bir taraftan davet etmiş olalım tüm dostlarımızı. Keyifli geçiyor. Dün ve bugün çok kalabalıktı, güzeldi.
Peki size çok spesifik bir soru sormak istiyorum. Neden fuardayız ve fuarın önemini dinlemek isterim.
Birincisi tarım bizim için çok önemli. Hepimiz için çok önemli. Bu pandemiden sonra biliyorsunuz birçok alanda tarım konusunda yatırımlar daha da arttı. Önemi de ortaya çıktı. Bireysel olarak da insanlar tarım işleriyle uğraşmaya başladılar. Biz aslında burada birlikte fikir alışverişi yapmak için insanlarla buradayız. Ondan sonra başka ülkelerden gelen insanları dinlemek için buradayız. Onlarla bakın mesela geçmiş yıllara göre burada bir iş geliştirme alanı var. İş buluşma, biz B2B dediğimiz alanlar var. Orada insanların birbirlerine fikir alışverişi yaptığını, iş dünyasında paylaşımlar bulunduğunu görmek güzel. Ama bir taraftan biz şeyi çok seviyoruz. Hani işin nabzını tutmayı, güncelde kalmayı. Temel nedeni birlikte olabilmek ve gelişime katkı sağlayabilmek.
Peki firma açısından beklentileriniz ve ziyaretçiler anlamında beklentiler neler olmalı?
Ya açıkçası biz burada Hasel olarak 7 markayı Türkiye'de temsil ediyoruz ama 2 markayla şu an fuardayız. Bir tanesi Hyundai, diğeri de Bobcat grubu. Burada tarım müşterilerine biz aslında doğru ürünleri sunmaya çalışıyoruz. Eskiden çok ürünü yanlış ürün aldım ya da fazla ürünü aldım konusunu çok karşılaştığımız bir durumdu. Şimdi artık o azaldı çünkü bizim anlatımlarımız çoğaldı. Dijital olarak insanlara ulaşma sayımız arttı. Burada biz şunu istiyoruz, bizi geliştirecek bazı konularda bize feedback versinler. Yani burada 3 sene önce katıldığımız buradaki fuarda ürünümüzü alan, 3 yıldan beri kullananın verimliliğini ya da işte bizimle ilgili isteklerini, şikayetlerini dinlemek, gelişim alanlarımızı bize göstermesini bekliyoruz. Çünkü her geçen gün kapasite artıyor, insan nüfusu gibi. Tabii orada kullanılan, işletmelerde kullanılan ekipmanların da kapasiteleri artıyor. Dolayısıyla burada temel şey onlardan biz doğru bilgiyi alalım ve doğru hizmet sunalım. Asıl mantık bu.
Peki biraz da tarım sektörünü de içine alacak şekilde ben size şöyle bir soru sormak isterim. Çünkü akademik yönünüz de var aslında. Dersler de veriyorsunuz ve tarımın da aslında içindesiniz. Bu anlamda üreticilerimizin çok önemli ürün ihtiyaçlarını gideren bir firmada da çalışıyorsunuz.
Son 3 yıl, yani son bir yıl demek istemiyorum, bağlamak istiyorum biraz. Son 3 yılı nasıl değerlendirirsiniz ve akabinde de gelecek 3 yılı da konuşmak isterim.
Şimdi aslında bir sürü etki eden neden var bu duruma. Hem ekonomik açıdan hem üretim kapasiteleri açısından. Tarım her koşulda bir etkileşim içerisinde. Oradaki işte başlangıcından sonuna kadar olan bir zincir halkası var. O zincir halkasının en ufak bir noktasında sarsıntı oldu mu bütün herkesi etkiliyor. Dolayısıyla ilk başlarda pandemiden sonra ürün bulunamamazlığı, yani tedarik zincirindeki sorun insanları ben bundan bir tane daha alayım koyayım ya da ikinci faktör enflasyon faktörü. Enflasyon işte yükselir kısmıyla yatırımlar yapıldı. Üçüncüsü regülasyon, motor değişikliklerinden dolayı yatırımlar yapıldı. Gerçekte aslında o kadar ihtiyaç var mıydı? Onların tespiti birazcık daha hani o alıyorsa ben de bunu yapmalıyım mantığıyla dönmeye başladı. Fakat reel zaman şimdi başlıyor. Aslında normalleşme denilen kısım şu anda gündemde. Çünkü rekabet konusundaki bazı alanlar da dengeye gelmeye başladı. Fiyat politikaları, işte üretim sürecindeki, ama bir taraftan da şu var. Bir faydası da şuydu, insanlar nerede olduğunu görebildi ve nereye gideceğini de hesaplamaya başladı. Şimdi belirsizlikler tabii ki bir taraftan yatırım amaçlı olarak bakılan kısımda tedirgin ediyor insanları. Biz bunların rakamlarını aldığımız zaman iş makineleri tarafındaki oran fena gözükmüyor. Büyüme trendi var ya da işte geçmiş 2 yılı baktığınız zaman aynı trendde devam ediyor gibi. Bu sene biz aslında geçen seneyle aynı olmasını umuyoruz. Tabii Ocak ayından şimdi bu sene stabil geçecek diyemeyiz. Traktör pazarına baktığımız zaman oradaki dalgalanmayı da görüyoruz. Eminim bu iyileşerek devam edecek. Son 3 yılda bir zaten belirsizlikler işte bir sürü dengeden geçti. Bundan sonraki sürecin daha iyi olacağını umut ediyoruz biz.
Peki kurun sabit kalması, akabinde istikrara böyle yönelik bazı eğilimlerin olması tarım sektörü ve makine satışı konusunda pozitif bir ivme yakalamamızı sağlar mı?
Ya
Yoksa insanlar yine kendini korumacı bir metodolojiye çeker mi?
şimdi o tarımın içerisindeki, yani tarımın içerisindeki endüstriler de birbirinden ayrılıyor. Yani bir çiftçiyle konuştuğunuz zaman ya da işte bir üreticiyle konuştuğunuzda şikayetlerini dinlediğinizde tek bir etmene dayanmıyor bu. İşte sadece kura endeksi değil bu. İşte arz ve talep dengesi de var bu işin içerisinde. İstek arzu var. Dolayısıyla birazcık kabuğuna çekilme yaşanabilir. Bu da çok normal. Çünkü yarının belirsizliği insanlarda ve bu tabii birazcık şey de olmasın, şikayet kültürü gibi olmasın. Çünkü Her ülkenin belli başlı inişli çıkışlı halleri var. Dolayısıyla ama benim hep bir umudum şundan dolayı geliyor. Biz tarımı bilen bir ülkeyiz. Tarımı bilen çiftçilerimiz var. Bir şekilde bunu aşacaklar. Bunu aşacaklar dediğim nokta da aslında işte şu çok kötü değil. Yani kötü diyemeyiz bunu. Ama daha iyisini yapmak için çaba harcamak gerekiyor. Daha disiplinli olmak gerekiyor. Daha bilime biraz duyarlı olmak gerekiyor. İşin matematiğini iyi oturtmak lazım diye düşünüyorum.
Peki Hasel'e dönecek olursak üreticilerimiz son yıllarda hangi ürünler konusunda bir yoğunluk gösteriyor ve bu yoğunluğun sebebi ne olabilir?
Şimdi tarım sektöründe kullanılan hani iş gücünden birazcık tabii ki hani teknik ekipte bir insan bulmak, istihdam etmek de çok zor. Makineleşmenin bir tür kaynağı da buradan geliyor. İnsanlar diyor ki ben bu işi işte 3 işçiyle yapacağıma bir makineyle yapabilir miyim? Bu aslında iş alanlarını genişletiyor. Bir taraftan yapay zekayı kullanmaya başlayanlar var biliyorsunuz, yani birçok bugün sosyal medya platformlarındaki birçok yönetim oradan geçiyor. İnsanlar kitaplarını oradan editliyor. Bizim sektöre dönecek olursak artık bu kullanılan makinalara birazcık daha kabul ettiler. Örnek veriyorum hani biz Bobcat tarafından örnek vereyim. İşte bir tane mini yükleyicimiz var. Bunu işte küçüğünü kullanıyorlardı. Büyüğüne geçmeye başladılar. Büyüğünün ucuna farklı ataşmanlar takıp fabrikayı fırçayla süpürmek yerine makineyle süpürmeye başladılar. Sonra besi ve malzemelerini onlarla dağıtmaya başladılar. Diğer taraftan arazide teleskopik yükleyicileri kullanıp istifleme ve yükleme operasyonlarının hızlandığını gördüler. Tavuk endüstrisi enteresan, üretim biçimlerini değiştirdiler. Çünkü gittiğiniz zaman işte genelde de yabancı insanlarla yapmaya çalışıyorlar bunu. Çünkü orada işçi bulması çok güç. Sistemlerini değiştirmeye gittiler. Bir ona endeksi bizim Fransa'da üretiliyor Bobcat. Orada bir küçük kompakt bir teleskopik yükleyiciyle aslında inanılmaz bir verimlilik kazandırdık. Bu hem üreticiyi destekliyor hem ülke ekonomisine de çok büyük katkı sağlıyor ve en temel güvenlik normları çok yüksek oluyor. İş kazalarının önüne geçiyor. Yani bunu birazcık daha büyütecek olursak karbon ayak izi diyeceğim. Hani o biraz daha çevresel koşulları da kapsıyor. Bu artıyor. Neden bunu söylüyorum? Bize en yakın, popülasyona en yakın ülkede ve yüz ölçümü daha düşük olan bir ülkede bizim buradaki örnek veriyorum teleskopik yükleyici pazarın 2 katı bir pazar var. Böyle büyük bir pazar var. Bu insanlara baktığınız zaman ne yapıyorlar? Birçok alanda bu makineyi değerlendirmişler. Nasıl verimlerimizi arttırabiliriz? Yani aslında buradaki yarış zamanla.
Dolayısıyla size zaman kazandıran her şey kıymetli.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bu kısa zamanda aslında çok güzel deyimlerde bulunduk. Hem ekonomiden konuştuk biraz, hem geçmiş 3 yıldan, gelecek 3
Rica ederim.
Düzelttim değil mi bu arada?
yıldan bahsettik, hem de firmamızdan bahsetmiş olduk. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Son olarak
Biz teşekkür ederiz.
İkinci yıl.
eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bizi insanlarla buluşturmanız. Buradan herhangi birinin bir konuyu alıp bir yere adım atması, bir umut ışığı olması da çok önemli diye düşünüyorum. Hepimiz birbirimize biraz pozitif enerji verelim lütfen. Bütün dostlarımızı bekliyoruz.
Efendim çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz tekrardan.